Evrenin başlangıcından günümüze, büyük patlama ve ötesi. Düşünün, her şey ama her şey tek bir noktadan başladı. Yaklaşık 13,8 milyar yıl önce, evrenin bugünkü şeklini almasını sağlayan olay gerçekleşti, büyük patlama. Bu patlama, bir bombanın patlaması gibi değil, aslında uzayın, maddenin ve enerjinin inanılmaz bir hızla genişlemesiydi. Büyük patlamadan hemen sonra, evren çok sıcak ve yoğundu. Parçacıklar, birbirlerine çarparak protonlar, nötronlar ve elektronları oluşturdu. Bu kaotik ortamda ilk ışık yaklaşık 380 bin yıl sonra ortaya çıktı. İşte bu ışığa kozmik mikrodalga arka planı diyoruz ve bugün bile gözlemlenebiliyor. Evren genişlemeye devam ederken, madde çekim gücüyle bir araya gelmeye başladı. İlk yıldızlar, yaklaşık 100 milyon yıl sonra bu şekilde oluştu. Yıldızlar, evrenin ilk ışıkları oldu ve içlerinde hidrojen ve helyumu birleştirerek karbon, oksijen gibi daha ağır elementleri ürettiler. Milyarlarca yıl süren bu süreçte, yıldızlar bir araya gelerek galaksileri oluşturdu. Ve işte yaklaşık 4,5 milyar yıl önce, Samanyolu galaksisinin bir köşesinde bizim Güneş sistemimiz doğdu. Güneş, dev bir gaz ve toz bulutunun çökmesiyle oluştu. Çevresindeki malzemeler birleşerek gezegenleri meydana getirdi. Dünya da bu süreçte şekillendi. Ama evrenin oluşumu hala bitmiş değil. Bugün bile genişlemeye devam ediyor ve bu genişleme hızlanıyor. Bilim insanları bu hızlanmayı karanlık enerjiyle açıklamaya çalışıyor. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.